Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minişler Lavanta TV'den neyim ben? Bilmiyorum. Ben Minişler Lavanta TV'den kimse. <laughs> Yani bu sefer miniş yok. Bu sefer ben varım arkadaşlar. Aslında yeni bir miniş almıştım. Onu da göstermek istiyorum. Keçiş. Yeni bir tane keçi miniş aldım. Anlayanlar anlar. Arkadaşlar bu yıl annem bana 300 TL'lik miniş alışverişi yapacağına söz verdi. O yüzden ben de miniş seçtim. Yılbaşı hediyesi olarak. Şöyle minişler seçtim. Birinci olarak şöyle tatlış bir köpeş miniş. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Sonracıma burada bir sincap miniş ve ben <laughs> buna da bayılıyorum arkadaşlar. Burada da at minişler iki tane. Biri kız biri erkek gibi düşünüyorum ben bunları. Hatta ikisi de kızmış pardon. Fiyonkları var. Neyse çok tatlı bunlar da. Bir de bu. Bu da sosis LFSM Minişler LFSM Miniş'teki ebe. Ben bunu çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ebe. Şimdi size dur bir dakika. <laughs> Şimdi şöyle size bir şey daha göstereceğim. Bir dakika favorilerimden. Şöyle benim almak istediğim şey. Şöyle dur. Favorilerim. Şöyle aslında bu uygulamadan her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yatak setini de istiyorum çok fazla. Bir de şuradaki pembiş yatak var ya, hemen en sondaki pembe yatak. Onu istiyorum. Uyguna verirse alacağım. Hatta şöyle yazayım. Öyle yazdım. Bu dolap uygulamasından istediğiniz kadar miniş alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok uyguna geliyor. Hatta ben size göstereyim şöyle. Bakın burada 19 Minish Lab Little Pet Shop yazında 19.258 tane sonuç çıkıyor arkadaşlar. Baya gayet iyi arkadaşlar. Yani baksanıza bir sürü miniş yani. Şöyle güzel. Yani uygunları da var. Uygun fiyatları da var. Bunu arkadaşlar çok pahalıya satmış. Bir dakika, kim ben? Ha tamam ben. Çok pahalı. Bazıları da pahalı tabi. Ama genellikle uyguna veriyorlar. Yani şöyle. Mesela bakın şuradaki miniş 16 lira. Hani bence uygun. Yani siz dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Miniş sevenler büyük ihtimal beni izliyor zaten yani. <laughs> Yani buradan alışveriş yapabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız dolap uygulamasını buradan alışveriş yapabilirsiniz. Eğer beni biliyorsanız şöyle ben güvenilirim, merak etmeyin. Dolapta çok güzel şeyler var. Bakın yani beni de takip edebilirsiniz eğer biliyorsunuz. Böyle eşyalar satıyorum. Miniş satıyordum ama maalesef yazdığımda kaldı sahte minişler. Bakın hatta şöyle göstereyim hemen.
Bakın bazı minişler sattım. Bakın şu minişi sattım mesela. Bu minişte iki tane olduğu için sattım. Neyse arkadaşlar. Bakın şöyle bir miniş sattım. Bu miniş sattım. Tabi bunlar çakma. Bakın şunlar çakma. Şu çakma. Tavşanlar çakma sadece. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.